Merhaba arkadaşlar. Bugünkü SprutCAM eğitim videomuzda seçenekler kısmından bahsedeceğiz. Kontrol menüsünü bir önceki derste kapsamlı olarak incelemiştik. Onun için burada bu menüye değinmeyeceğim. Proje menüsüyle başlayalım. Yeni bir sayfa açabilmek için burada bir ikonumuz var. Başka bir proje yüklemek için ve kaydetme seçenekleri Import, Export ve Print seçeneği burada mevcut. Tools araçlar menüsüne bakalım. Bu menüde System Setup, bu ikonu inceleyelim. Folders klasörler seçeneğinde klasörlerin kayıt noktasını görüyoruz yine öncelikle. Proje, import dosyası, CNC program kayıt noktası ve post processor. Burada dosyanın kayıt noktasını görüyoruz. Bir altında dil seçenekleri. Bir altında da projenin kaydetme seçenekleri mevcut. Auto save seçeneğiyle her 10 dakikada bir kendisi otomatikman save oluyor program. Bunu arttırıp azaltabiliyoruz. Mesela 15 yapalım. Bir başka seçenek Measurement Units, ölçüm birimleri. Sistemimiz metrik. Burada parametreler ve birimleri mevcut. Mesela lineer boyutlar, her türlü uzunluk, çap mesela birimler milimetre olarak alınıyor. Angular Values, açısal doğrular da derece olarak alınıyor. Feed rate ilerleme hızı, dakikadaki ilerlenen değeri milimetre olarak alıyoruz. Fakat kesme hızını da dakikadaki metre olarak alıyoruz. Bir alttaki seçenekte 2D geometri parametreleri mevcut. Profil genişliği ve hassas ayar değerlerini buradan giriyoruz. Yazı tipi ve yazı boyutu da buradan ayarlanabiliyor. Tolerans değeri ve zaman formatı buradan ayarlanıyor. Bir başka seçenek de Visualization. Bu bölümde neler varmış ona bakalım. Eksen parametreleri burada mevcut. Aktif koordinat sistem ve eklenen, ilave edilen eksenlerin uzunluklarını buradan ayarlıyoruz. Görüntü kalitesinin ayarı burada mevcut. Grafik penceresi burada. Aynı zamanda farenin hız ayar seçenekleri burada mevcut. Animation ve perspektif seçeneği de burada. Burada önemli bir noktaya değineceğim. Önceden kullanılmış ya da önceden kullandığınız bir CAD/CAM yazılımı varsa onun fare ayarlarıyla bir nasıl diyeyim, bir alışkanlığınız vardır. SprutCAM burada bir kolaylık sağlamış. Mesela Alibre, Rhinoceros ya da SolidWorks. Bunları önceden kullandıysanız, bu programlara aşikarsanız bu seçenekleri seçerek kullandığınız o önceki kullandığınız o programın fare ayarlarını SprutCAM otomatik olarak atıyor. Mesela ilk ayar SprutCAM Default seçeneği seçtiğimizde kısa yolları burada görüyorsunuz. Mesela SolidWorks'e getirdiğimizde değerler değişiyor. SprutCAM böyle bir kolaylık sağlamış. Diğer seçenekler de renkler, renk seçenekleri burada mevcut. Çalışma alanı arka plan rengini buradan değiştirebiliyoruz. Mesela mavi, plain, koyu. Buradan değerleri girebiliyoruz. Rengi buradan ayarlıyoruz. Import değerleri, ayarları buradan. Additional ve Machining kısmı. Load Setup ve Save as Setup buradan ayarlanıyor. Add-in Manager, Configure araçları da burada. Ayar kısımları buradan. Script ve ayrıca bir hesap makinesi de eklenmiş programa. The Help menüsü var. Help menüsünde de ulaşılabilecek her şey burada. Yardım gerektiğinde veya SprutCAM hakkında bir açıklama gerektiğinde buradan ulaşabilmemiz mümkün. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.